Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bunları alalım.
Evet.
Yanlış takmışsın zaten geride.
Arkadaşlar bugün bakım vlog yapacağız.
Bakım vlogumuz. Hoş geldiniz. Şu an saat hemen bakalım.
9.30.
<laughs> Saatleri unutma şeklim.
9.30. Şimdi
Şimdi bunları süreceğiz. Ben sadece bunları getirebilirim.
ben az
Şu an Sare'lerdeyiz. Az önce.
önce film gecesi yaptık. Şimdi de bakım vlog yapacağız.
Sen sür onu. Şimdi arkadaşlar sadece ben bunları getirdim.
Ben şimdi yüzüme sürdüm.
Çantama sığmadığı için sadece bu ikisini getirdim.
Ben de vücut spreyi verdim.
Krem. Krem nerede? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burada kaş düzeltici var.
Gecelik. Kaş değil. Kirpik. Kirpiğe sürüyoruz bunu.
Hı, tamam. Kız arkamdan ne konuştun?
Yapma. Dur taç alalım. Ebrar. Bacağını çek.
Tarak mı?
Orası benim.
Taç.
Benden hızlı almam lazımdı.
He, dur.
Şey bandana gibi.
Bunlardan kullanabiliriz. Hayır Nisa. Hayır Nisa. Hayır.
Sare.
Onlar...
Kahküllerim var benim ama. Sare benim kahküllerim var.
Hayır Nisa şunu kullan.
Kahküllerim var Sare, verir misin?
Hayır.
Kahküllerime engelleyeceğim.
Tam bunu.
Sare kahküllerime engelleyeceğim.
Ya Nisa ben takacağım.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce videoyu durdurduk.
Anlatayım.
Nisa bandana çıkıyor. Ben de şunu takacağım.
Çünkü kahküllerim var. Ama bu tutmuyor.
Benim perçemlerim vardı ama gitti.
O kahküllerin uzamış hali olmasın.
Çünkü bayağı oldu.
Biraz şuradan gözüksün.
Saçımızı yapalım.
Şöyle birazcık şöyle gel. Ebru ne yaptın eline? El için değil o, yüz için.
Fark etmez ki.
Hayır, yüze sürülüyor sadece, yapma Sare.
Sakin ol canım benim. Bu arkadaşımız çok sinirli.
Sare yapma. Zarar görebilir bu arada elin.
O zaman niye elime sürüyorum?
Elime koydum ki yüzüne sür diye. Sen niye eline dayadın? Deli.
Neyse arkadaşlar az önce şu kremi kullandık. Şimdi şu kremi kullanacağız.
Kullanmadık.
Ha doğru kullanmadık, unuttum.
Bak böyle yap.
Bana da.
Kendim alsam mı? Allah ya. Şöyle.
Böyle sürüyorum arkadaşlar.
Burayı böyle böyle yapalım.
Şöyle elimle.
Git.
Sonra elimiz.
Ebrar kanalım var mı yok mu diye açıklar mısın?
Ne?
Kanalım var mı yok mu diye açıklar mısın? Kanalım var mı YouTube'da?
Senin kanalın yok.
Benim.
Evet, bence yok.
Yok evet.
Abone.
Sen şunu sıksana benim kaygan şuraya. Gitmiş. Heh. <laughs> Tamam sen. Bak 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 Sara bak.
Neyse arkadaşlar ben şunu
Buraya da
Kirpik düzeltici alabilir miyim?
sürüp yayıp geliyorum.
alamazsın, gözüne sokuyorsun biliyorum.
Ya Nisa ben şimdi.
Bilmiyorum, ben kaş için sanıyordum.
Alamazsın. Ay parmağım vardı ya. Karıştıralım.
Arkadaşlar yüzüme yayıp geldim.
Ebrar onları bırak.
Ben şunu kullanmadım.
Ebrar bırak. Karıştırırım ben arkadaşlar. Ebrar bırak diyorum.
Arkadaşlar Ebrar hiçbir zaman lafımızı dinlemeyen.
Çünkü beyinsiz. Kanalı yok. Bu hem ele sürülüyor hem de yüz.
Ay.
Nemlendirici. Yani el, vücut, yüz falan her yer sürülüyor. O yüzden elime de süreceğim arkadaşlar. Oh boynuma da süreyim. Hem boynuma iyi gelir. Ay
Neyse şimdi boynu ağrıyor biraz.
boğazım ağrıyor arkadaşlar. Biraz rahatsızlandım.
Mesela yüzüme ellerimi yayıyorum. Şimdi ben arkadaşlar yine aynı şekilde yüzüme dağıtıp geliyorum. Ay. Ay. Arkadaşlar.
Ay. Ebrar bir de doğru düzgün kapatamamış. Kapatsa anlayacağım. Sürmem isteyeceğim. Ama kapatamamış. İşte beyinsizliğin.
Oh, yüzümüze güzelce yayalım boğazımıza da.
Buramda yara var.
Elimize kadar ikisi de Nivea. Sadece farklı.
Böyle sadece
Arkadaşlar şimdi benim bu vücut spreyimi kullanacağız. Şimdi benim yüzüme güzelce
Sara kıyafetin üstünde sıkılmıyor. Farkında mısın ama?
Ve karnımızı sıkıp geliyoruz.
Gerizekalı.
Kız gözükmüyorum değil mi? Ben sürdüm arkadaşlar.
Abla bunun bir tanesi kaybetmişsin.
Sıktım.
Nerede?
Ebrar yamultmuşsun. Bırak diyorum sana.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ben vücut spreyimi hem etrafımı hem de buralarıma sürerek şey yaptım.
Yamultmuşsun. İşte takmayı bilmediğin için yamultuyorsun. Al onu.
Arkadaşlar Nisan'da çok güzel şeyleri var. Bakabilir miyiz arkadaşlar, gösterebilir miyiz?
Hayır sen değil.
Tamam ama çok güzel. O zaman ben şimdi kirpiklerimi düzelteceğim. Size bakın. Ya da öbür tarafta düzelteceğim.
Nisa çıkamda kalsın.
Sıkıyorum bu arada arkadaşlar. İçimde. Gelmiyor. Oy. Buz gibiymiş. Gelmediği için yaymadım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Küçükken benim kirpiklerim çok güzeldi. Herkes maşallah diyordu ki yemin ederim.
Ben kirpiklere bak.
Yani benim kirpiklerimi tarayınca çok güzel oluyor.
Arkadaşlar kirpiklerime bakın. Tamam mı? Bakın. Şimdi de düzelteyim.
Evet, kirpiğimizi güzelleştirdik. Arkadaşlar şu Nisan şu kabın içinde var.
Sare açma onu.
Açmayacağım ya, kabı gösterdim. Şurasında da ayna var. Birazdan göstereceğiz. Şu an Nisan Hanım'ın izin vermiyor.
Sare.
Arkadaşlar bu ara
Bu arada arkadaşlar
Nisan biz niye marka gösterdik? Marka göstermek yasak.
Yok.
Türkiye'de.
Yok, ben gösteremiyorum. Bazen öyle
Evet, bu anneme bir sorayım.
Anne. Anne.
Arkadaşlar rimel hiçbir şey yok bu arada. Değil mi Boş?
Evet.
Şu an Ebrar gördüğü için.
Dinlemiyor ki.
Bakın arkadaşlar.
Ben bir tane resim çizeyim, onları gösteririm. Olur mu?
Şimdi arkadaşlar
Nisan yasakmış. Oraları hani böyle şey yapıyorlar ya bir şeyle.
Edit olmuyor Sare. Ben edit yapamıyorum burada.
Arkadaşlar şurada çok güzel bir şey var.
Abla bak ne çizdim.
İki tane de bir küçük ruju var. Çok tatlı.
Evet, arkadaşlar böyle bir çanta. Aksesuar çantası ama ben küçük eşyalarımı da koydum. Bakımda olduğumuz için sadece şunları göstereceğiz. Biz bakımdan önce birazcık sürmüş olalım.
Bence önce şunu göster.
Bir dur bir Sare, bir dur çıkartayım bir. Şunu bir çıkartayım.
Ben çıkartayım.
Şöyle bir bebe şeyimiz var. Şuralarda kalpçikleri. Kalp var. Şuralarda arkadaşlar. Oraya toplanmış. Böyle bir mini baby Gloss.
Ruj. Nemlendirici gloss.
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 Nemlendirici de değil. Şöyle parlatacımız var.
Bu çok güzel parlak. Şu an ekranda gözükmüyor ama çok güzel parlak. Biz yani videodan önce birazcık sürdük.
Sare sürdü.
Biraz.
Sare sürdü. Ben sürmem. Bak böyle kalıyor. Şöyle havasını indirdim. Böyle.
Hı.
Şimdi de mini baby rujlarımıza geçelim. Mini baby. Şu birazcık açık rengi arkadaşlar.
Öbürü de biraz kapalı.
Bu da biraz koyu. Koyu olmasına rağmen rengi çok güzel. Birazdan elime süreceğim. Hatta şimdi süreceğim.
Neyse bunu kullanayım. Ben de bunu süreceğim.
Hayır Sare.
Tamam sakin ol. Sonra ben de bunu süreceğim.
Sadece benim elime. Sürdüm ki.
Ben süreyim.
Hayır.
Bunların, arkadaşlar birazdan bunu sürebilirsin insanın
Arkadaşlar şu açık olan, şu da kapalı olan.
Size görüyorlar herhalde. Kör değiller. Hadi neyse sürelim şunu oraya
Bir bakın.
Ya
düşünüyorum.
Dudak kremimiz renk veriyor birazcık.
göstereyim mi? Göstereyim mi?
Çok acı. Ama
Çok güzel.
onu ne yapmaya çalıştım?
Defter de kromi. Göstereyim mi?
Arkadaşlar Ebrar defterle krom yapmış. Onu gösteriyor.
Bu ne?
O defter.
Şu. Şu.
Oo!
Biraz şurada ayna var.
Bu yanlışlıkla olmuş.
Evet ama aynen pis birazcık. Kirlendi.
Arkadaşlar güzel olmuş mu?
Tamam Ebrar çekebilirsin. Biz de kapatıyorsun.
Bol sürüyorum ki gece dudaklarım,
Ben de süreyim.
duducuklarım kurumasın.
Bence.
Ya, buralarımıza da sürelim ki buralarımız da bakın.
Ah ya.
Kıyara. Kıyar Sena.
Pakize.
Bana böyle kırmızılıklar yakışıyor.
Arkadaşlar şimdi ben süreceğim. Çek bakayım.
Çok açmışsın. Bana böyle kırmızılıklar yakışıyor bu arada.
Senin annen nerede? Nisa annen nerede?
Bizim evde. Bizim kendi evimizde.
Ne zaman seni almaya gelecek?
Sare bak. Uyuyacağım. <laughs> Sare masayı mahvetti. Sare bana, ben küçükken arkadaşlar ben denizdeydim.
Arkadaşlar bakın. Ben de çok tatlı.
Arkadaşlar ben denizdeydim. Ama çok küçüktüm.
Ya şunu da kullanırsan.
7-6 yaşlarındaydım.
Bak ay elim ne
26 mı?
6-7 yaşlarındaydım.
kadarmış bak elim ne kadar.
Küçücük. Arkadaşlar ben şimdi yatağa falan.
Tamam mı arkadaşlar? Sonra böyle denize falan gitmiştim ailecek. Ben kayboldum denizde. Denizden çıktım, hiçbir yer bulamıyorum falan. Can kurtarana sordum. Benim ben kayboldum. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Sonra can kurtaran şey yaptı.
Ben cips yiyeceğim. Ben cips yiyeceğim, canım çekti.
Ya ama bitir. Tamam mı arkadaşlar? Sonra benim ablalarım geldi. Tabii kuzen olarak ablalarım arkadaşlar. Yani yakınım.
Arkadaşlar size Dubai çikolatasını göstereceğim.
Bir dakika bir şey anlatıyorum. Tamam mı arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar şöyle içi çok güzel, yeşil çok güzel.
O bitmedi daha. Sonra bir tane daha anım var arkadaşlar. Biz denizdeyiz ailecek. Ama kaybolma değil bu. Denizden çıkarken yani eve giderken buralarım kıpkırmızıydı.
Arkadaşlar gelin cips yiyelim.
Şuralarım. Sonra buralarımda çil çıkmaya başladı. Yoksa bende çil yoktu.
Evet salak mısın?
Ayıp.
ASMR çekmiyoruz. İnsanların canı çekiyor.
Buralarım kıpkırmızıydı arkadaşlar. Sonra kırmızılıklar geçti. Sonra bir çil çıktı bana. Uy, bol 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 bol. Buralarıma böyle çil çıktı. Yani sonra ben de kremdir, bir ıvırdır zıvırdır maske yaptım derken çillerim bayağı gitti. Hatta neredeyse hepsi gitti. Neyse. Birazcık ASMR mi yapsak? Sen şunu da koysana. ASMR birazcık. Sare sessiz olur musun? Sare bırak. Sare yapma. Yapma. Yapma.
Seni salak sus.
Yapma.
Ne yapıyorsun?
Sare sessiz ol. Ebrar kolumu kopartıyordu.
Bana ne?
Sare dur be.
Neyse. Bırak durma.
Dur be.
Bu benim taşım mı?
Taşır.
Oha.
Ben seni tutamıyorum. Basıyorsun.
Hayır, hayır. İkiniz benim ayağımdan tutup sallayıp ellerine beni atıyorsunuz ya.
Şimdi arkadaşlar biz yatmaya hazırlanıyoruz. Onu çantama koyar mısın? Benim arkadaşım. Öyle bir arkadaştır arkadaşlar. Siz duymadınız.
Sus gel. Arkadaşlar bunun dediğine bakmayın. Ben ondan daha zekiyim.
Duymadılar ki. 5 çarpı 5.
25.
Aferin.
10 çarpı 10.
<laughs> Sınavdan kaldı.
10 çarpı 10.
100.
Aferin. 9 kere 9.
29.
29 mu 85?
Sare ben ezberlere bilmiyorum.
Ben biliyorum canım benim. Gördünüz mü?
Bırak.
En zeki benmişim arkadaşlar.
Hayır.
Sigara. Sigara.
Ben bir tek ezberlemediğim için, ezberleyemediğim için. Ebrar bırakır mısın?
Ben hepsini ezberledim.
Hatta ben çarpma belgesi aldım.
Aferin, iyi oldu.
Şaka da şaka. Ama sınıfta en iyi çarpma işlemini yapan benim.
Birazcık daha sevmedim. Şimdi de kolye vakti.
Sigara, sigara.
Cigara düştü. Kale düştü kale. Cigara düştü kale. Nasıl düştün kız? Kız nasıl düştün anlat.
Ne oldu?
Yere düştü de nasıl düştüğünü görmedim.
Ağzında bir şey var, kalk.
Anlamadım.
Ağzında şey var, kalk.
Anlamıyorum.
Kalkar mısın?
Anlamıyorum.
Ebrar hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Bunlar burada kal.
Aynen.
Arkadaşlar bir saniye, olay oldu.
Yere düştü. Yere düştü.
Burası çok kaygan bak. Buranın yeri çok kaygan. Tamam mı? O yüzden bir de çoraplasın. O yüzden kayılma ama. Evet arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar yatacağız.
Şaka yapmıyor.
Hayır yap Nisa.
Bekle bu.
Tam bekle, çekiyoruz.
Bekle bu.
<laughs> Çorapla.
Şerefsiz telefon.
Bekle ya.
Şerefsiz telefon.
Bekle ya.
Ya şerefsiz telefon.
Bekle ya.
Şerefsiz telefon.
Sonra ben burada nasıl yatayım? Orayı çevirsene, burayı çevirme.
Çorabını al. Nisa çorabını al.
Orayı böyle çevir. O benim çorabım değil ki. Benimkiler pembe. Sare. Iy. Sare. Sare.
Ne?
Şunu düz çevir, onu yan çevir. Ben böyle nasıl yatayım?
Ben biliyorum ne yapacağım.
Ben öyle yatabiliyorum.
Kimse sana yatağını açmayacak söyleyeyim. Saçlarımı güzelce toplayayım. Dur ben de toka alacağım.
Sizi bantlayacağım.
Ay.
Ben sana
Tamam bir dur.
Ebrar.
Ya bir dur ya.
Aa!
Ne oluyor kızım?
Hani benim.
Topla buraları.
Ebrar Tokan'dan aldım bir tane.
Önce ben değil.
Ondan sonra yatıyorsun.
Ortaya ben
Ebrar Tokan'dan bir tane aldım.
Tokandan.
Şey çekmeden aldım.
Yusuf.
Bize niye almadın?
Annem diyor şuraları toplayın nereye yatıyor.
Orada mı?
Neyse bence video bitsin.
Hayır dur Sare yapma bekle.
Of lan. Şuraya kapatacağım.
Sare.